Dört tane kulları olması lazım.
Şu ileride.
Hı hı.
Bizim şu ileride. Karşıya da gitti mi o karşıya? Şey,
Nereye?
Karşıya.
Yok. Oraya gitmedi.
Oraya, oraya.
Buradakiler
E, ismim Fatih Kaya. E, Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde oturuyorum. beş senedir orman teşkilatında görev yapmaktayım. Bu sene Ulus Kulesi'ne yeni geldim. Burada sizi ağırlamaktan da e, mutluluk duyuyoruz. E, işimiz yedi yirmi dört e, gözetleme yapmak. E, bir kulağımız telsizde, e, devamlı da dürbünle gözetleme yapıyoruz. Etrafı tarıyoruz. E, bazı günler sis oluyor, göremiyoruz. E, halkımızdan da bazen destek bekliyoruz. En küçük yangında yüz yetmiş yediye haber verirlerse hem bizim işimizi de hafifletmiş olurlar, hem de ormanlarımızı e, yok olma tehlikesinden kurtarmış oluruz. E, insanların da e, biraz daha e, halkımızın da bu yönde desteğini bekliyorum. Çünkü yüzde doksanı insan kaynaklı yangınlarımızın. E, yazın biraz daha dikkatli olursak e, yangınların önüne daha hızlı geçebiliriz. Orman teşkilatı olarak da biz de e, burada görevimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, İnsan psikolojik açıdan biraz da e, mahrum oluyor ama tabii görev icabı e, bazı şeylere de e, katlanmak zorundayız. E, arkadaşımız gittiğinde yalnız kalıyoruz. E, Tek başımıza yirmi dört saat gözetleme yapmak biraz zor oluyor tabii ki illaki. E, bir ihtiyacımız olduğumuzda kendi arkadaşlarımızdan rica edip buraya e, istiyoruz ya da orman işletme müdürümüz de sağ olsun bizi o durumlarda yalnız bırakmıyor. Bir ihtiyacımız olduğumuzda e, Sındırgı'dan buraya gönderiyor.
Evet, görev süreniz ne kadarlık? E, sadece yazları mı burada kalıyorsunuz?
Tabii altı ay e, gözetleme yapıyoruz. altı ay normalde ben mevsimlik işçiyim, çalışmıyorum. Ama altı ay burada gözetleme oluyor. Kışın yok. Mayıs, Mayıs'ta başlıyor. Ee, Ekim, Kasım gibi son buluyor.
İki. Normal. Fenertepe. Normal. Dedekıran. Normal. C F. Normal. Yüksek. Gökseki. Normal. Normal. Gel. Normal. Ulus.
Normal uzaklar puslu.
Anlaşıldı, tamam.
İsmim Fatih Kaya. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde oturuyorum. Orman Teşkilatı'na beş sene oldu başlayalı. Görevimiz burada yangın gözetleme, kuledeyiz. yedi yirmi dört gözetleme yapıyoruz. Aynı zamanda telsizin başında bekliyoruz. Bazı günler bir saat, bazen de on beş dakikaya düşebiliyor çevrimler. Ve bu çevrimlere her zaman iştirak etmek zorundayız. E, bazı günler görüşlerimiz olmuyor çünkü burası yüksek e, bir dağ mevki olduğu için e, sis oluyor ve halkımızın da bize destek olmasını istiyoruz böyle günlerde. En ufak e, duman gördüğünde yüz yetmiş yediyi arayarak bilgi verirlerse hem bizim için hem de e, ormanlarımız için e, çok faydalı olurlar.
Tavşanlı kulları olması lazım. Şu ileride. Hı hı. Bizim şey olması lazım.